Öncelikle tencereye 3 yemek kaşığı sıvı yağı alalım. Üzerine yarım su bardağı arpa şehriyeyi ilave edelim. Şehriyelerin rengi kızarıncaya kadar kavuralım. Önceden tuzlu ılık suda beklettiğimiz 2 su bardağı pirinci ekleyerek karıştıralım. Üzerine 2 yemek kaşığı dolusu tereyağını ilave ederek 2-3 dakika güzelce kavuralım. Kavrulan pirince yeteri kadar tuz ve 3 su bardağı sıcak suyu veya tavuk suyunu ekleyerek karıştıralım. Tencerenin kapağını kapatarak üzeri göz göz oluncaya kadar yüksek ateşte pişirelim. Daha sonra ocağın altını kısarak pirinçler yumuşayıp suyunu çekinceye kadar pişirelim. Pişen pilavın üzerine havlu kağıt kapatarak 10 dakika kadar demlenmeye bırakalım. Dinlenen pilavımızı nazikçe karıştırdıktan sonra servis edelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi faydalı